Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii e, bir kap bildirimi geldi. Biz dün bir video yükledik. Bir dakika sonra kap bildirimi geldi. Tabii hani e, tam videoyu yüklemiş olduk kapla beraber aynı anda ve nitekim sizlere söylemiştim. Oyuncuyla alakalı herhangi bir problem yok. Bir pürüz yok. Oyuncu antrenmana katıldı. Fotoğraflarda gözükmüyor ama oyuncu antrenmanlarda diye söylemiştik. Şimdi bugün bir seyahat var. Trabzonspor takımımız Rapid Wien'le karşılaşacak deplasmanda. Muhtemel kadroyu bir konuşalım. Teknik direktörümüzün özellikle hani e, bu maçta temkinli başlayacağını düşünüyorum ama alınabilmesi gereken bütün riskleri de alacak. Kafadan mı alır, maçın gidişatına göre mi alır, sonuna mı bırakır göreceğiz. Maç gerçekten çok önemli. Geçtiğimiz sezonun devamı. Dün Fenerbahçe maçını izlediniz mi bilmiyorum. Ben izlemedim ama skor üzerinden konuşuyorum. Sıkıntı. Sıkıntı. Yani e, Mourinho'yu eleştirildiğini gördüm. Tercihlerini konuşanların olduğunu gördüm. Büyük camialarda e, maalesef arkadaşlar bir maç, iki maç, üç maç, beş maç pay biçilmez. Büyük camialar kimseyi beklemez. Mourinho da olsan, Ahmet de olsan, Mehmet de olsan, dün birçok Fenerbahçe'nin İsmail Kartal'ın suçu neydi dediğini biliyorum, gördüm. Yok arkadaşlar, öyle o işler olmaz. Ee, onun için Abdullah Avcı adına da önemli bir maç. İnşallah güzel bir oyun gösterir takımımız. Şimdi transfer gündemiyle beraber devam edeceğiz. Özellikle hücum hattında gerçekten işler çok farklı yerlere gidiyor. sekiz numarada artık nokta bir tespit var. O tespit üzerinden devam edilecek. Muhammed Şam'da gene güzel haber var ama hala bitirilemedi. Muhammed Şam'la alakalı da böyle bir durum söz konusu ama bunu da değerlendireceğiz. Bir maç öncesini konuşmadan önce bir kap bildirimi geldi. Hayırlı olsun Botagov için. Ben hani e, teknik direktörümüzün Botagov'u koyacağını düşünmüyorum. Savic dün itibariyle e, idmana çıkmadı. Savic antrenmana katılmadı. Bunun altını çizeyim. Savic'te şöyle bir durum var. Hani e, Teridman'a çıkıp çıkmayacağını görce- göreceğiz ama Teridman'la çıkmadığı takdirde Mendy'yi stoperde göreceğiz. yüzde doksan dokuz. Mendy Denswil ikilisinden hiçbir şekilde problem olmayacak. Sağ bekte ben Pedro, sol bekte Eren'i bekliyorum arkadaşlar. Merkezde Okay'ı bekliyorum. Okay'ın önünde Ozan Tufan ve Cihan Çanak olacak diye tahmin ediyorum. Tabii Enis Badri'yi de tercih edebilir teknik direktörümüz. Enis Badri, Cihan Çanak da yapabilir. Hani ilk otuz beş dakikadan memnundu Sivasspor deplasmanında. Bunun için teknik direktörümüz Badri, Cihan Çanak yapabilir mi? Evet, yapabilir. Okan, Badri, Cihan Çanak üçlüsünü gö- görebiliriz. Burada çift santrafor tercihi düşünülebilir aslında ama teknik direktörümüz şunu düşünecektir. Ve e, Kafadan bir tane gol yersem Allah korusun işi, işi daha da zora sokarımın derdinde de. bir sıfır her geçen dakika bir tane daha atıp maçı uzatmaya götürebilirsin. Ve şunu sizlerle beraber paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Rapid Wien takımının merkezi çok iyi kapattığından bahsetmişti. Enis Badri, Cihan, Okay üçlüsüyle beraber aslında Sivasspor da Rapid Wien gibi merkezi kapatıp hızlı çıkan bir takımdı. Biraz provası gibi oldu. Hani orta sahadan memnun olduğu için söylüyorum. Lundstram'ı kenara çekerse ben şaşırmayacağım. Okay ve Lundstram ikisini yan yana oynatabilir mi? Evet oynatabilir ama ben iki tane savunma ağırlıklı oyuncuyla beraber hani Lundstram'ı e, altıya koyup Okay'ı sekize koysa ben Okay'ın sekize çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Ama yapabilir mi? Yapabilir. on numaraya direkt bir Enis Badir veya Cihan Çanak arasında gidebilir. Bir önceki maçta Cihan Çanak kanatta oynadığı için biraz performansı düşük gözüktü. Burada Enis Badir Cihan Çanak'a göre bir tık daha iyiydi diyebiliriz ama ben Cihan Çanak'ın e, tercih edilmesinden yanayım Enis Badri'ye göre. Burada teknik direktörümüzün tercihi çok önemli. Okay'ı basın toplantısına götürdü. Okay'ın herhangi bir problemi yok. Antrenmana katıldı en son durumda. Eğer herhangi bir tekrardan yeni bir gelişme olmazsa. Okay'dan güzel haber var. Savic'ten kötü haber var. Şimdilik idmana katılmadı. Maç saatinde belli olacak, onu söyleyelim. Tabii şimdi kapa gelelim. Laf lafı açıyor. Batagov kulübümüzde, kulübümüzde dört artı bir yıllık bir sözleşme imzaladı. Allah kaza bela göstermesin. Hayırlı olsun. Oyuncu Ukrayna milli takımlarında oynamış. A milli takımına çağrılmış ama forma şansı giymemiş. Ukrayna'da onunla alakalı çok ciddi bir beklenti olan bir isim. Bize transferi Ukrayna basınında şu şekilde konuşuldu. Kendini geliştirebileceği Avrupa Kupalarına devamlı katılan büyük bir camiaya transfer oldu ve Batagov'un önünün çok açık olduğundan bahsedildi. Scoutların yapmış olduğu raporlarda hep olumlu raporlar var. Oyuncunun analizi yapıldığı zaman savunmada ziyade hücumsal anlamda topu oyuna iyi sokmasından bahsediliyor. Batagov transferi tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda, pardon iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunda altı yüz kırk sekiz bin euro, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında altı yüz seksen bin euro, bir sonraki sezon yedi yüz yirmi altı, yedi yüz yirmi altı bin euro, bir sonraki sezon yedi yüz yetmiş dokuz bin euro. Eğer opsiyon kullanırsak iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuzda sekiz yüz seksen iki bin euroluk bir e, bedel ödenecek, ödenecek. Ve bu oyuncuya menajer parası olarak dört nokta sekiz oranında ödeme yapılacak. Artı oyuncuya biz bonservis olarak iki milyon dolar dört taksit halinde ödeyeceğiz. Bonservis iki milyon dolar. Ciddi bir para, önemli bir para. Şimdi Batagov transferi bitirildi. Oyuncunun nasıl bir oyuncu olduğuyla alakalı net bir şey söyleyemiyoruz. Yeni ve taze bir oyuncu, gelecek vaat eden bir oyuncu. İnşallah iyi çıksın. Ama şu an Santofor'da, işte Onuachu'da, işte Weghorst'ta örnek veriyorum, Jones Brohill'de makas var. bir milyon, iki milyon, bir buçuk milyon. Wensley'i alacaktık işte beş yüz bin euro falan filan. Vazgeçildi, alınamadı. Sakatlandı oyuncu, vazgeçildi. Yani İnşallah demeyiz yarın bir gün Botagov şöyle bir oyuncuydu, şu kadar eksiğimiz varken neden bu adamı aldık demeyiz. İnşallah oyuncu iyi çıkar, iyi işler yapar ve bizler Botagov'la alakalı yorumumuzu hani e, helal olsun bu yönetime gittiler, iki milyon dolar verdiler, maaşı da çok makul deriz ve e, güzel bir transfer olmuş olsun. Hani daha önce de işte e, şu an Hırvat oyuncu e, Toni Teglic mesela oynattık, iyi dedik, gelişim vaat edecek, istekli, arzulu, çabuk gidiyor, vuruyor falan dedik ama ne oldu arkadaşlar? Yok. E, işte daha önceden işte e, neydi ismi unuttum şu anda oyuncu. Lahtimi mesela. Dedik ki ya müthiş ayaklarına hakim oyuncu dedik, olmadı. Ve şu an bizim gazetecilerin dahi söylediği bir durum var. Paraya ihtiyacı var, nakite ihtiyaç var deniliyor ve burada bu kadar nakite ihtiyaç varken ana yerler kapanmadan böyle bir transfer yapılması da inşallah bize pahalıya mal olmaz. Dün tabi bu arada şunu da söyleyeyim. Dün kap bildirimi videonun hemen arkasından geldi. Hemen arkasından bir video daha çekmek zaten sizi de yoracak, beni de yoracaktı. Dinlendik, gece e, yarısı bu videoyu çekiyoruz. E, yani sabah da bu videoyu kanalımıza yükleyeceğiz. Bugünlük böyle olsun. E, yani çünkü bu videonun aynısını sabah çekecektik yoksa. Hiç değilse biraz bir gün dinlenelim arkadaşlar. Her gün altıda yedide kalkıyoruz. Bir gün dinlenelim istedim. İnşallah bizi e, şey yaparsınız, bu durumu e, hoş karşılarsınız. Gece çektik, sabah yükleyeceğiz çünkü videomuzu. Burada şimdi Onuachu e, bence Trabzonspor takımımız bakın sekiz çok acil. Burada bir stoper adı geçiyor, işte o geçiyor bu geçiyordan ziyade ben kulübümüzün yerinde olsam Onuachu'yu indiririm. E, bu transferi öyle veya böyle artık bayağı bir sonuna gelindi. Menajer gönderildi. Oyuncuyu artık bir şekilde bitiririm. Daha da bu işi uzatmam. Santrafor konusu çünkü hepinizi çok yordu. Gerçekten ben de çok yoruldum ve ben kulübümüzün yerinde olsam bu transferi uzatmam. Öyle veya böyle bir oyuncu, iki oyuncu Göztepe'ye destek çıkarım bir şekilde ve Göztepe takımını da hani e, göndereceğim oyuncularla beraber bu transferi sonuçlandırırım. Dün ben bir video çektim, Abdullah Avcı ile alakalı bir açıklama geldi kulüp içerisinden. İşte beş maç bir oynasın bir görelim, yoksa istifasını biz de isteriz gibisinden. Yani bunlar doğru şeyler değil dedim. Bazı arkadaşlarımız doğru şeyler demiş. Arkadaşlar yani bu ben teknik direktör olsam birisi benim hakkımda böyle bir açıklama yapsa ben bozulurum. Yani bu cümle insanlara bir tarih verir, bir zaman aralığı bırakır ve e, bu herkesi yorar ve ben böyle düşünüyorum. Bu benim yorumum. Sizin yorumunuza da saygı duyuyorum. Normal karşılayan arkadaşlar eyvallah, çok sinirlisiniz, farkındayım. Bakalım yarın Rapid Wien maçından sonra biz zaten tabloyu daha da net göreceğiz. Hani teknik direktörümüz Sivasspor maçında telafi edeceğiz dedi, edemedi.
Rapid Wien maçına çıkacak. İnşallah Avrupa Kupalarına gitmem, U E F A'ya gitmemize bir engel olmaz. Tur atlarız. Yoksa teknik direktörümüzün dediği gibi UEFA olmaz Konferans Ligi olur cümlesine de katılmıyorum. UEFA olmaz Konferans Ligi'ne ben niye kabul edeyim bir taraftar olarak? Ya önümde benim Rapid Wien var. Benim e, kağıt üzerinde çok üstün olduğum bir takım var. Ben giderim U E F A'ya giderim yani. Ben niye Konferans Ligi'ne gideceğim arkadaşlar? Yani bu birazcık Abdullah Avcı'nın yapmış olduğu bazı hatalı açıklamalar var ve bunlar da tabii insanları sinirlendiren durumlar. İnşallah Trabzonspor takımımız doğru bir kadro, doğru bir planlama. Çift santrafor beklentisi var. Konuşuluyor camia içerisinde. Çift santrafor at hocam, ileride çoğalamıyoruz diyenler var. Ben böyle bir maçta Abdullah Avcı'nın medyayı, basını, sosyal medyayı çok dinleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü artık onun da kaderini belirleyecek bir maç olduğu için de böyle bir e, riske hemen kafadan gireceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Jones Browi'de sekiz numarada karar kırıldı. Oyuncunun menajeri geldi, anlaşma yapıldı ve biz buradan haber bekliyoruz. Bu bir. Muhammed Şam'la taksit konusu dendi. Taksiti konuşuluyoruz falan dendi. Hiçbir oyuncunun taksiti bu kadar uzun sürmez. Burada da bir pürüz var belli ki. Muhammed Şam Slavia Prag haberleri var. Muhammed Şam Slavia Prag'ın bazı görüntüleri, videolarını beğeniyor haberleri var. Yani bu da birazcık flash iddialar, flash gelişmeler e, Muhammed Şam için ama ben böyle bir şey beklemiyorum. E, böyle bir şey beklemiyorum ama bana göre flash gelişmeler yaşanmaya devam edecek gibi gözüküyor. Yalnız tarih verildi. Transferde Kayserispor maçından önce şurada on gün mü kaldı, ne kaldı artık bilmiyorum. Bu transferlerde gelecek arkadaşlar, emin olun. Tabii Weghorst'la alakalı yatlar, katlar, uçaklar arkadaşlar maalesef burada da bir e, hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hala Weghorst önde diyen gazetecilerin olduğunu görüyorum ama ikisini birden getirecek olan diyenler de var. İnşallah, inşallah birisi gelsin de kim gelirse gelsin ama ben hala size şunu söylüyorum. Bakın şu saniye, şu dakikaya kadar bir kere bile yanılmadık. Onuachu konusunda hiçbir şekilde de geri vites yapmadık. Hala Onuachu dedik ve dün bugün itibariyle hala Onuachu konuşulduğunu da görüyorsunuz. Onuachu'daki son durumda bu şekilde. Ee, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Keşke yeni bilgiler verebilsek. Keşke yeni bilgiler aktarabilsek ama elimizden geldiğince gene gündemi, kapı değerlendirdik. Oyuncunun e, performansı çok önemli. Muhtemel kadroyu konuştuk. Bu maç kritik bir maç. Abdullah Avcı'nın da kaderini belirleyecek bir maç. Orta sahada anlaşma tamam arkadaşlar. Oyuncunun menajeri tamam dedi. Kulübü çözmeye çalışıyoruz. Jones Browill kolay çıkacak bir oyuncu değil ama Abdullah Avcı bu isim için masayı boşalttı. Bu isim için Abdullah Avcı tamam kardeşim ben bu adamı istiyorum dediğini biliyoruz. Burada karar kılındı ve Abdullah Hoca'nın burada oyuncuyla alakalı düşünceleri net. Hani Onuachu nasıl net bir oyuncuysa sekiz numaramızda net şu anda Jones Browill. Trabzonspor takımımızın hücumu sekizi belirlediğini görüyoruz. E, stoperde hamlesini yaptı biliyorsunuz. altı milyon eurodan kapı açıldı. Burada birazcık bir duraksama var.
Gazetecinin dediği gibi bir nakite ihtiyaç var. Burada bu kadar ihtiyaç olan bir yerde olmaz. Bakın aslında transferimiz şekillendi. Bizim bir stoper isteğimiz var ama burada Denswil'den çıkış olmadığında bir stopere hiçbir şekilde gerek görülmemesi lazım. Ee, burada hiçbir şekilde gerek yok diye düşünüyorum. Ee, çünkü Denswil var, Ryan Banya'dan daha çıkış olacak mı olmayacak mı? Hüseyin Türkmen, Ali Şahin, Bag- Bagatov, Savic, Mende oynuyor. Sıkıştırsan Ozan atarsın. Böyle bir duruma söz konusu bile olmaması lazım. Hani iki tane yirmi iki yaşında genç bir oyuncu olmaması lazım. Batagov almasaydık da diğer e, oyuncuyu alsaydık eyvallah derdim ama e, yani Kinko'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Le Havre'nin stoperi. Bazen ismini unutabiliyorum, kusura bakmayın. Bakalım, çok da uzatmayalım. Biraz laf lafı açtı, kusura bakmayın, biraz uzattım. Şimdilik bu kadar. Sabah yükleyeceğiz videomuzu. Sizleri yormayalım. Gece gece şimdi on iki gibi bir gibi bu videoyu yüklesek de izlemeyeceksiniz. Çünkü biliyorum. Yatacaksınız, işiniz gücünüz var. Bizi beklemiyorsunuz ekran karşısında. Arada böyle e, böyle e, işte annemdeyim zaten. Bir birkaç gün daha burada olacağım. Elimden geldiğince sizlere videolar videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Sizin de katılımınız çok güzel. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.